Evet, son adımımıza geçtik. Son adımımız, pardon son adım değil gerçi, yanlış söyledim. En azından PVC'lemi bitirdik. Şu anda PVC'lerimiz soğudu da tam olarak. Bu kesme işlemini kesinlikle soğumadan yapmayın. Tamamıyla soğumasını bekleyin PVC'lerinizin. Gördüğünüz gibi soğudukça daha da sertleşecek. Ben giyotinle kesim yapıyorum. Bazı arkadaşlar maket bıçağı, rulet kesici, makas gibi kullanıyor ama benim için en kolayı şu an kadar gördüklerim arasında bu tarz bir giyotin oldu. Şunlar giyotinin hizalayıcıları. Bunları şu an için lazım diye çıkartıyorum. Giyotinin çalışma mantığı, kolu kaldırıp şu aradan koymuş olduğunuz kağıdı yandaki bıçağından kesmek üzerine. Şurada görmüş olduğunuz, bakın şuradaki bıçak, şu bıçakla birlikte sıkıştırıp kesim sağlar. Kesim sırasında da evet, dosyalarımız hazır. Giyotinimiz de hazır. Kesim guide'ları diye bahsettiğim kısım şu görmüş olduğunuz çizgiler. Ortalarda bakın beyaz olarak vardır. Kenarlarda siyah olarak vardır. Bunlar çok önemli. Bunlar olmadan çünkü giyotinle veya makasla da aynı şekilde keza kesim yapmanız çok zor. Ben kesim yaparken öncelikle şu kısmı şuradan daha net göreceksiniz. Bakın bıçağın birleşim noktası var. Şu kısım kesim tam olarak yapıldığı kısımdır. Boydan boya gördüğünüz şu kısım. Siyah bölümü mümkün mertebe onun üzerine getirmeye çalışın. Yani o siyah nokta oraya gelirse eğer, çizer çizgi onun üzerine gelirse eğer kesimde de sorun çıkmayacak demektir. Şuranın ayarlamasını yapıyorum. Sonrasında bıçağı bir kere de indirerek kesim yaptık. Diğer tarafa şimdi aynı şekilde keseceğim. Yine çizgiyi bıçağın kenarına denk getirerek bu parçayı da kestik. Şimdi bu kesimde siyah zaten olduğu için şu görmüş olduğunuz kartın üzerinde siyah. Kesim guide'ları da siyah. Buradan kestiğim zaman şu guide'ları görememe ihtimaliniz olabilir. Ben görüyorum burada da kamerada gözükmüyor olabilir. Ona dikkat edin kesim yapmadan önce. Yani şu çizgileri kestikten sonra tekrardan o çizgileri nereden keseceğinizi bulamayabilirsiniz. Benim kesim yöntemimde ben önce beyaz kısımlarını temizlerim. Sonrasında genelde ortadan bir kere de kesmek gerekir. Şöyle beyaz olarak bıraktığım için burada ona dikkat ediyorum ben. Ortadan tekrardan böldüm kartımı. Şu anda artık dikey, yani kart boyutuna geçmeye çalışacağım. Orada da ben genelde şu yöntemi kullanırım. Şurada bakın şu hizaya getirip buradan da hizalayıp Tek karta düşürmüş oluyoruz. Yine keza burada da aynı şekilde şu çizgiye dikkat edeceğiz. Ufak tefek sağa sola milimetrik kaymalar olabiliyor. Özellikle köşelerdeki çizgilerden anlarsınız onu. Yani şöyle kaymalar olabilir. Onlar köşelerini keseceğimiz için çok büyük sıkıntı çıkartmayacaktır. Bunu dediğim gibi maket bıçağı çok zor. PVC'lenmiş, özellikle PVC'lenmiş bir kartı kesmek istiyorsanız maket bıçağıyla çok zorlanırsınız. Makasla yine kesilebiliyor. Bunlar çünkü çok kalın değil. Ama eğer ki rahat, kolay, hızlı kesmek istiyorsanız en kolay yöntem böyle bir giyotin almak. Bu giyotinlerde de pek çok model var. Şu alt kısım, demir kısmı size doğru olursa kesimlerde size çok büyük kolaylık sağlar bu. Çünkü kağıdı alıp şöyle dayadığınız zaman daha kolay kesim yapıyorsunuz. Kağıt yukarıya bakmak daha zor her zaman için. Aşağıda sizin kendi önünüze bakmak her zaman için daha kolay oluyor. Dolayısıyla demiri şu dayama kısmı aşağıda olan bir giyotinle daha rahat, daha hızlı çekimler kesimler yapabilirsiniz. Burada da ayarlayalım. Eğer ki şeyi ne kadar çabuk yerleştir, daha ne kadar sağlam yerleştirirseniz, daha doğrusu düzgün yerleştirirseniz poşetinize, PVC poşetine, kayma ihtimali ve hizalama olayı çok daha kolay olacaktır. Çok daha kolay keseceksiniz. O
Let me hit the overdrive. But something's off or a mist it seems. We run away from all our childhood dreams. You're the one who still wants it all. Mine's the mind that
kolu da neredeyse sıfır güç harcıyorum. Kolayca kesiyor. Burada bir işimiz daha olacak. Çünkü bunlar kenarında ufak beyazlıklar kalıyor. O da pek hoş bir görüntü değil. Evet, kesim işlemimiz tamamlandı. Tüm kartlarımız hazır şu anda. Ama ben genelde bunlarda bir işlem daha yapıyorum. Kartların, bakın bazı kartlar küçük, bazı kartlar büyük olabiliyor. Görebiliyorsunuzdur belki şurada. Şu yükseltiler, alçaltılar. Burada en ufak kartı alıyorum ben. Şu seri mesela ufak. Şu kartı alıyorum. Daha sonrasında bunun şuradan giyotini kesmeyeceği şekilde giyotini indirdikten sonra giyotine dayıyorum. Alt tarafa dayıyorum. Şuradan Şu görmüş olduğunuz boyuna bakıyorum. Şu kısma bakın, şu an yaklaşık olarak 9.5, 9.6 gibi bir yerde. Şu parçayı bu tarafa dayıyorum. Sonrasında tabii kart kesinlikle kabarmaması lazım kartın. Ona dikkat edin. Burayı sıkıştırıyorum. Ve kartları, özellikle uzun gözüken kartlarla bahsediyorum. Mesela bakın şu kartlar uzun. Şunlar zaten kısa. Bunları ayırabiliriz. Şöyle bakınca zaten belli oluyordur fazla kısım. Fazla kısmı kesici şekilde getirip şöyle yaptığınız zaman fazla kısmı alıp bu kısa olan kartlarla aynı hizaya geliyor. Buradan kartları kenarlarını düzeltmeye devam ediyorum ben.
Hummingbird never sang.
Burada tek tek yapmak yerine şöyle bir yöntemle kullanabilirsiniz. Kartları şu şekilde yerleştirip yani birbirine değmesine gerek yok. Sadece alt tarafa değse yeter. Bir kere de şöyle toplu da yapabilirsiniz. Yani tek tek de zaten çok zaman alan bir işlem değil. Bazılarını zaten kesmeyecektir. Az önce olduğu gibi.
That cannot seem to recall.
Bakın bunlar da herhangi bir kesim yapmıyor çünkü boyutları büyük ihtimalle aynı. Evet, kartlarımızın düzenleme işlemi de bitti. Artık son adıma, yani köşelerini yuvarlatma adımına geçebiliriz.